Evet arkadaşlar merhaba. WolfTeam'in birinci bölümünde, bölümünde karşınızdayız. Kardeşim WolfTeam çekmek istedi. Ee, bir tane adam hacker galiba, beni öldürüyor dakika dakika. Ve bizim adamımız. Adama vuruyorum ama vurulmuyor. O bize vuruyor ama vurulamadım. Ee, arkadaşlar ah, ee, o bizim adamımız galiba. Aa değil. Adama eşya attık neredeyse. O arkacı ya, arkacılık yaptı. Aa bizim adam ama hacker. Bu adam hacker galiba, bizimkileri de öldürüyor. Oo helal bana. İki adam aldım. Oo. Arkadaşlar e, WolfTeam eğer çok istek gelirse WolfTeam de çekeceğim. Bu Wolf Team'in ilk videosu ama e, Wolf Team'in ikinci videosunu o mutlaka çekeceğim de üçüncü videosu sizin isteğinize bağlı. Eğer üçüncü videosu e, üçüncü videosu çok istek üzerine gelir gelir. Eğer üçüncü video ikinci videoda da kardeşimin ka, e, WolfTeam kanalını şey yapacağım. WolfTeam kanalını vereceğim. WolfTeam kanalı WolfTeam kanalının şeyini vereceğim. Aa! Lan şu silah alacaktım var ya, ne güzel silahtı. Aa ama bizim arkadaşımız bizi öldürüyor. Ee, arkadaşlar ee, şu an oha ne oluyor lan? Kükreme keyif. Arkadaşlar G T A istek üzerine gelirse G T A'da çekerim. Aa işte bu bizi öldüren adam. O adam hacker ya, bizi nasıl öldürüyor? Bir de bizim adamımız. Adam hack. Aslında hack om. Ama ben bu adamı var ya sokarım. Arkadaşlar cidden sinir oldum şu an ben bu adama. Adam ölmüyor bile. Arkadaş uyuz oldum, bu ne be? Adam bizi alıyor. Adam askerlerden ama hem askerleri öldürüyor hem de teröristleri öldürüyor. Arkadaşlar ben buna uyuz oldum, hemen geliyorum. Oh, evet arkadaşlar geldim. O adam hack durmadan kendi adamımızı bize öldürüyordu. Meğerse başka teröristlerle teammiş ama yer kalmadığı için adam hack kullanmıştı. Uyuz oldum ona, çıktım o yüzden. Şimdi yeni bir kurt kurt oynuyoruz.
Arkadaşlar ne olur kardeşimin WolfTeam kanalına abone olun. İkinci bölümde yollarım. Ya da bu, bu bölümde de yollarım. Ama yollarım. Kardeşime abone olursanız sevinirim. Kardeşim de benden sonra video atacak. Bugün kardeşim de video atacak. Arkadaşlar tekstür pack'imi şey yapmayı unutmayın. Sevdiyseniz like atın. Abone olun. Şu Wolf Team'in şimdi grafikleri de çok güzel ha. Grafiklerine bayıldığım için zaten oyun oynuyorum. Şu adamı var ya sen bana... Oha. İkiye tekten nefret ediyorum. İkiye tek dalıyorlar ya. Hatta üçe tek, biri, birinde, birinde barut, birinde şey. Oha, iki, üç. İkisi ateş, birisi de bu kurt işte. Arkadaşlar gerçekten uyuz olmuş bulunmaktayım. Arkamızda galiba. Ha, bizim adammış. Ah. Oha. Güç kurdu da niye aldıysam. Ama olsun, güç kurdu da iyi vuruyor zaten. O yüzden aldım güç kurdunu. Ah. Şurada barut var galiba. Arkadaşlar bu, bu, ha ateş doğru, pardon. Ateş diye doğru bunun adı. Arkadaşlar herkes ateşi nasıl oluyor? Eğer Wolf Team'de bunu biliyorsanız söylerseniz sevinirim. Oynadığım herkes ateş alıyor. Şuraya bakın. İki ateş. Kurdumuz da zaten birinden bile güçlü değil. İkiye tek dalıyorlar yani. Aa, mikrofonum da bozulmuş ya. Allah kahretsin. Ka- kayıyor. Değiştirmem lazım kısa sürede. Kaçma, buraya gel. Kaçma lan. Şimdi biz kaçıyoruz. <laughs> Oha. Evet arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu video çok uzun olmaz çünkü hem ilk Wolf Team videom hem de e, zaten ben Bandicam kullanıyorum. Bandicam'ı birinci Skywars bölümünde anlatmış mıydım bilmiyorum da ya, galiba ikincisinde de anlatmış olabilirim. Yeniden anlatayım. Arkadaşlar Bandicam videoyu en fazla on dakika tutuyor ve ben videoyu az önceki yaptığım hareket de fenaydı ha.
Az önceki yaptığım hareket de fenaydı. Neyse işte arkadaşlar. Ben Bandicam'ı kullanıyorum. Bandicam en fazla on dakika kaydedebiliyor. Ve ben bu durumdan hiç hoşlanmadım. Çünkü ben videoları biraz daha uzun tutmak istiyorum. Daha çok abonem olsun. Daha şey olsun diye. Ama bunu olmuyor. Arkadaşlar eğer bildiğiniz bir güzel bir e, video çekme programı varsa yorum kısmına yazarsanız çok seviniriz. İleriki zamanlarda eğer isteyen olursa G T A San Andreas, G T A beş, G T A dört, Counter yani C S G O öyle tarz videolar gelecektir ama ben bu kanalda biraz daha Minecraft'a yönelik yapacağım. Çünkü Minecraft en sevdiğim oyunlardan biri. Battlefield Battlefield de güzel. Ee, adımı aldı bizim arkadaş. O havada havada. Ama adamın kurdu çok güçlü. Arkadaşlar bizim arkadaşı da öz oldum çünkü biz adamı şey, canını azaltıyoruz, sonra tam ölecek, tam adam ölecekken o gelip kesiyor. on beşe yirmi yeniliyoruz ve uyuz oldum. Arkadaşlar şu yukarıda beş on sekiz yazan e, üç olduğunda videoyu sonlandıracağım. Çünkü biliyorsunuz gibi Bandicam, Bandicam yüzünden. E, yoksa videoyu hatta iki üç elde de çekerim. Ama Bandicam on dakikada bitiriyor. Onu ayarlarından yapacağım. Eğer olmazsa başka bir, eğer bildiğiniz güzel bir program varsa video çekmek için onu bana açıklama kısmında e, adını yazarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bugün Minecraft mod survival çekecektim. Ee, ama mod paketi aşırı yüksekti. yetmiş iki yetmiş üç mod var. Bir kas, bilgisayar kasam da o kadar iyi değil. Kaldıramadı. Kaldırdı da aslında. Crash çabuk çok verdi. Ee, şey bir saatte bir crash verdi. O yüzden uyuz oldum. Ee, başka zamanda bir tane daha video gelecek. Mod survival ile e, alakalı. Eğer siz isterseniz normal survival'la çekeriz. Ama normal survival'a herhalde bir iki mod ekleriz. Sadece şey modu. Ee, sadece böyle ev eşyaları modu. Öyle tarz çünkü daha güzel olur. Ve kırmızı takım önde kazanıyor <laughs> dedi. Ee, arkadaşlar son dakikalar şu an. üç olduğunda videoyu sonlandıracağım. Ee, son elli yedi saniye. Arkadaşlar inanın daha uzun tutmak isterdim. Ama Bandicam'da sorun çekiyorum. O yüzden dediğim gibi yine eğer Bandicam'ın ayarlarını yapacağım. Eğer hem çok istek gelirse Wolf Team'in ikinci, üçüncü bölümleri de gelecek. Arkadaşlar ileriki bölümlerde çekiliş de yapabilirim. Minecraft Premium çekilişi ya da oyun çekilişi. İsteyen olursa.
Ee, tek bu kadar arkadaşlar. Ee, abone olun. Yorum atın. Like atın. Şu an biraz oyuna şey yapacağım. Şu taktiksel oynamayı da bayılıyorum da kurdum kötü ya. Ay salak kafam nereye attıysam onu da. Arkadaşlar Wolf Team daha eğer dediğim gibi başka isteyen olursa Wolf Team videoları da gelecek epey. Zaten